Selamlar, kanala hoş geldiniz. Bu videoda izlediğim ve beğendiğim animeleri önermeye devam ediyorum. Video hoşunuza giderse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve isterseniz açıklamadaki linklerden Discord sunucumuza gelebilir veya Insta'dan beni takip edebilirsiniz. Öyleyse pek fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Listemizin ilk animesi Death Parade. MyAnimeList puanı sekiz nokta on beş. Konu psikoloji, dram ve gizem. Bölüm sayısı ise on iki ve bitmiş bir seri. Hikaye insanların öldükten sonra ruhlarının nereye gideceğini belirlemek için düzenlenen bir tür oyun olan Queen Dekim Barı'nın etrafında dönmektedir. Hikaye ölen insanların ruhlarının değerlendirmeye tabi tutulduğu ve geçmişlerinin anılarının sorgulandığı bir mekanda başlar. Barda çalışan Arbiter adlı, yani hakem adı verilen varlıklar ölen insanların anılarından yola çıkarak onları bir dizi oyuna tabi tutarlar. Bu oyunlar kişinin gerçek doğasını ve içsel duygularını ortaya çıkarır. Sonucunda ruhlar ya reenkarnasyonla yeniden doğma şansı bulur ya da karanlık bir yer olan çukura gönderilirler. Ana karakterimiz Dekim ve Onna'dır. Dekim barın baş hakemidir ve insanların anılarına dayanarak kararlar verir. Onna ise ölmüş bir kadının ruhu olup hafıza kaybı geçirmektedir ve Dekim'in yardımcısı olarak çalışmaya başlar. Onun hikayesi boyunca geçmişiyle ilgili ipuçları arar. Death Parade ölüm, insan doğası, suçluluk, intikam ve affetme gibi derin temaları işliyor. Her bölüm farklı karakterlerin hikayelerini ele alarak izleyiciye duygusal bir deneyim sunuyor. Ayrıca karakterlerin oynadığı oyunlar ve bu oyunlar sırasında sergiledikleri tepkiler izleyicileri bence insan psikolojisi hakkında da düşündürülmeye yoruyor. Anime atmosferik sahneleri, derin karakter gelişimiyle de dikkat çekiyor bence. Eğer psikolojik dram ve düşündürücü hikayeler ilginizi çekiyorsa Death Parade sizin için ilgi çekici bir seçenek olabilir. Ayrıca animeyi izledikten sonra yaklaşık iki üç saat ben tribe girmiştim. Ona göre izleyin. Çok karanlık temada bir anime yani. Ama güzel bir anime. Öneriyorum. Listemizin ikinci animesi yüz Zoom olarak söyleyeceğim ama sanırım Türkçe çevirisi zombi olmadan önce yapılacak yüz şey. MyAnimeList puanı yedi nokta altmış iki. Tür, aksiyon, doğaüstü güçler, komedi, korku ve seinen. Bölüm sayısı da ilk sezon on iki bölüm olacakmış. Şu an güncelde altı bölüm yayınlanmış durumda. Konusu da şu şekilde. yirmi bir yaşında büyük umutlarla yeni işe giren Akira Tendo iş hayatı beklediği gibi gitmez ve bu iş yerinde köle gibi üç yıl boyunca çalıştırılır ve neredeyse zombiden farksız bir hayat sürmektedir. Sabah altıda kalk, işe git, akşam geç saatte eve gel, uyu ve bunu üç yıl tekrarla. Böyle bir yaşantı üzerine neredeyse artık ruhsuz bir kişiliğe bürünen Akira bir gün dünyanın zombi istilasıyla karşı karşıya olduğunu görür ve mükemmel bir şey fark eder. Akira artık işe gitmek zorunda değildir. Bu zombi felaketi herkes için ne kadar kötü olsa da Akira artık özgür olduğu için bir karar alır. Zombi olmadan önce yapmak istediği yüz şey için bir not defteri tutmaya başlar. Ve karakterimizin efsane macerası bu şekilde başlamış olur. Son zamanlarda izlediğim en sıra dışı ve en eğlenceli anime bu animeydi. Yani cidden izlemediyseniz izlemenizi öneriyorum. Listemizin bir diğer animesi Kimi no Todoke. MyAnimeList puanı sekiz. Tür, okul, romantizm, komedi ve yaşamdan kesitler. Bölüm sayısı otuz yedi ve bitmiş bir seri. Hikaye özellikle içine kapanık bir kızın sosyal hayatını ve duygusal ilişkilerini keşfetmesini konu alıyor. Ana karakterimiz Sawako Kuronoma'dır. Sawako uzun siyah saçları ve solgun cildiyle diğer öğrenciler tarafından Sadako olarak adlandırılan bir kızdır. Bu nedenle insanlar ondan uzak durur ve ona tuhaf bakarlar. Sawako içten içe samimi bir şekilde arkadaş edinmek ve insanlarla iletişim kurmak isteyen nazik bir kişidir. Hikaye Sawako'nun Shota Kazuya adında popüler bir erkek öğrenciyle tanışmasıyla başlar.
Kazuya, Sawako'yu olduğu gibi kabul eden ve onunla arkadaşlık kuran nadir insanlardan birisidir. Sawako, Kazuya'nın yardımıyla sosyal becerilerini geliştirir ve zamanla sınıf arkadaşları arasında daha fazla kabul görmeye başlar. Sawako, Kazuya'ya duygusal olarak çekilirken hikaye boyunca ikisi arasındaki ilişkinin gelişimi ve diğer karakterlerin etkileşimlerini de anlatıyor. Arkadaşlık, aşk, kıskançlık, iletişim eksikliği, özgüven gibi temalar işlenmiş genel olarak bu animede. Kimi no Todoke sıcak ve tatlı bir hikayenin bir anime serisi. Karakterlerin gelişimi ve ilişkilerinin karmaşıklığı sürükleyici bir hikaye oluşturuyor bence. Eğer romantik komedi ve duygusal hikayeler ilginizi çekiyorsa bu animeyi kesinlikle öneriyorum, izlemelisiniz. Yani kısacası güzel bir aşk animesi. Listemizin dördüncü animesi Akame ga Kill. MyAnimeList puanı yedi nokta seksen üç. Tür fantastik, aksiyon ve dram diyebiliriz. Bölüm sayısı yirmi dört. Konusu da kısaca şu şekilde. Hikaye yozlaşmış ve zalim hükümete karşı savaşan impar- imparatorluğa karşı direniş gösteren bir grup suikastçının maceralarını anlatır. Ana karakter Tatsumi köyünden büyük bir şehre giderek imparatorluk ordusuna katılmayı hedefler. Ancak şehre geldiğinde yolsuzluk ve acımasızlıkla dolu gerçek dünya ile karşılaşır. Bir grup suikastçı olan Kara Ordu ile tanışır ve onlarla birlikte imparatorluğun hükümetini devirmeye karar verir. Kara Ordu üyeleri birinci sınıf silahlar adı verilen özel silahları kullanabilen suikastçilerdir. Her biri benzersiz yeteneklere sahip olan bu silahlar her bir karakterin savaş tarzını ve kişiliğini yansıtır. Ana hikaye Kara Ordu'nun imparatorluğa karşı savaşı ve yozlaşmış yönetimi devirme çabaları etrafında dönerken çeşitli karakterlerin geçmişleri, motivasyonları ve sırları da açığa çıkarılır. Seri sık sık ani ve duygusal anlara sahip olup bazen beklenmedik olaylarla da dolu bir tempoya sahiptir. Akame ga Kill aksiyon dolu sahneleri, karakter gelişimi ve dramatik ögeleriyle bilinen bir anime serisi. Ancak önemli bir nokta olarak dikkatli olmanız gereken bazı şiddet içerikleri ve cinsellik içeren anlar da olduğunu belirtmeliyim. Eğer bu tür içeriklerden hoşlanıyorsanız ve dramatik hikayelerle ilgi duyuyorsanız bu anime serisi sizin için ilgi çekici olabilir. Listemizin son animesi de çoğunuzun bildiğini düşündüğüm Tokyo Ghoul. Çünkü aklıma artık bir anime gelmedi. Neredeyse izlediğim her animeyi önerdim bu kanalda. O yüzden bir süre anime öneri videosu gelmeyebilir. Evet, animemizin MyAnimeList puanı yedi nokta yetmiş dokuz. Tür, doğaüstü güçler, psikolojik, seinen, gizem ve dram. Bölüm dört sezondan oluşmakta ve kırk sekiz bölümden oluşmakta anime. Seri Tokyo'da geçmektedir ve Ghouls adı verilen insan eti yiyen yaratıklarla dolu bir dünyada geçen hikayeyi anlatır. Hikaye Kaneki Ken adlı bir üniversite öğrencisinin etrafında döner. Kaneki normal bir hayatı yaşarken bir gün rastladığı bir ghoul tarafından saldırıya uğrar ve ağır yaralanır. Kurtulmak için ghoul'un organlarından bir kısmı kendisine nakledilir ve böylece yarı ghoul bir varlık haline gelir. Kaneki'nin yaşamı tamamen değişir ve kendini hem insan hem de ghoul dünyalarının kesişiminde bulur. Ghoul'lar normal insanların yaşadığı gibi yaşayabilmek için insan eti tüketmek zorundadır ve bu durum onları insanlarla çatışmaya sürükler. Kaneki hem insan hem de ghoul toplulukları arasında güçlerini kontrol etmeye ve karanlık geçmişiyle yüzleşmeye çalışır. Seri toplumsal dışlanma, kimlik arayışı, insan doğası ve canlıların doğası üzerinde derin düşünceler ele alırken aynı zamanda aksiyon dolu sahneler ve ürkütücü atmosferiyle de dikkat çekiyor bence. Genel olarak Tokyo Ghoul karmaşık karakterleri, derin temaları ve unutulmaz sahneleriyle tanınan etkileyici bir korku ve dram hikayesi. Bugün bahsedeceğim animeler bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve düşüncelerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.